Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Şu anda İstiklal Caddesi'ndeyiz. Galatasaraylı taraftarlar e, Eintracht Frankfurt maçı için İstiklal Caddesi'ne çıkmışlar.
Her zamanki gördüğünüz gibi buradalar.
Biz de e, bütün Türkiye'deki Galatasaray taraftarları için ve Galatasaray için görüntüyoruz.
Avrupa turnesi Galatasaray.
Hemen çekimler için ilerliyoruz. Çek abi.
Emo! Oğlum kardeşini getir lan. Gidiyor oğlum orada. Boş.
Çek, çek abi. Arkadaşlar görüyorsunuz Galatasaraylı taraftarlar bu sene çok ümitli. Avrupa kupalarında e, şampiyon olmayı bekliyor. Biz de gerçekten e, Galatasaray'dan artık bir şampiyonluk bekliyoruz. E, Şampiyon Kulüpler Kupası'nda. Şimdi evet hemen yanımızda e, iki tane taraftar var. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet. Emirhan, sen bir Galatasaraylı olarak bu sene Avrupa'da Galatasaray şampiyon olabilir. Ne söyleyeceksin?
Ya şimdi tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın şansı birazcık düşük. Yani kadro kalitesi olarak artık e, diğer ülkelerle aramızdaki makas çok açıldı ama Galatasaray'ın yani en azından bir son on altıyı göreceğini düşünüyorum. E, tabii Türk yani Süper Lig'de artık Galatasaray'ın bir rakibi yok. Çünkü Fenerbahçe zaten sürekli e, saçma sapan aynı hataları yaptığından dolayı yani bir şampiyonluk şansı olduğunu düşünmüyorum.
Yakın plan çekelim Erol, sesli duysun.
Yani Süper Lig'de şampiyon Galatasaray ama Avrupa'da yani öyle söyle yani öyle düşünmüyorum. Çeyrek final hayır maalesef.
Avrupa'da şampiyon olamaz mıyız sence?
Çünkü yani e,
Peki bir şey söyleyeceğim. Çeyrek finale falan çıkamaz mı Galatasaray?
ya Galatasaray son on altı veya çeyrek final görebileceğini düşünüyorum ama üstü gerçekten tarihsel bir başarı olur. UEFA Kupası daha iyi.
Evet. Hemen e, Mehmet Kaan'a dönüyoruz. Mehmet Kaan'cığım sen Beşiktaşlıydın değil mi?
Evet. Yok, ben Sivassporluyum abi.
Efendim?
Ben Sivassporluyum.
Sivas Sporlusun. İkinci takım olarak mı Beşiktaş'ı tutuyorsun?
Evet.
Evet. Bu sene ben senden bir değerlendirme alalım. E, Beşiktaş'ı nasıl buluyorsun bu sene?
Bok gibi abi.
<laughs>
Hayır.
Ya
Aynı hataları tekrarlayıp başka başkan getirmeyip başka oyuncu almıyorlar.
Yeni transferler hakkında ne?
Yani bu başkan bu değildir. Anladınız mı?
çek çek önemli yani. Emin ol.
Hayır, bu başkan değildir.
Yayınlayacağım bunu YouTube'da. E, yani bu Galatasaray, yani Beşiktaşlı taraftarın arkadaşlar çok önemli e, analizleri. Peki Sergen Yalçın şimdi şey oldu.
Ya o kendini abartıyor abi. Yok benim Cengiz'e attığım frikiye bakın. Yok Rafa, Rafa benim attığım frikiye bak.
Aman tanrım. E, Sergen Yalçın'dan da diyorsun ümit yok mu yani?
Yok yok abi yok.
Vay be. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir Beşiktaşlı taraftarlar olarak, yani sıkı bir taraftar olarak abi Beşiktaş nasıl şampiyon olur?
Abi nasıl Beşiktaş şampiyon olamaz ya? Yeter.
Peki şampiyon olması için ne yapması lazım Beşiktaş'ın sence?
Ya abi iyi oyuncu getirmesi lazım. İyi kaleci getirmesi lazım. İyi hoca getirmesi lazım. İyi başkan getirmesi lazım.
Yani diyorsun iyi oyuncu yok, transfer yok.
Köklü bir
Nasıl bir nasıl şampiyon olacak?
Transfer yok, bir şey yok, adam yok. Full def defans full canga banga dongo.
Peki bu sene kim şampiyon olur sence Türkiye'de?
Gene Galatasaray olacak abi.
Vay be, öyle diyorsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte bir Galatasaraylı, iki kardeş, bir Beşiktaşlı ve e, Sivas Sporlu e, iki kardeşin görüşlerini aldık. E, işte sporla da futbolla da yakinen Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak ilgilenmeye devam ediyoruz. Yeni yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hadi eyvallah.